En azından sadece ana parayı vereceğiz. Yani keşke ana parayı da vermesek ama biz bunu bilerek imza attık. Taahhütnameyi imzalarken hani geri ödeyeceğimiz için imzaladık. Yani o yüzden sadece ana paranın ödenmesi bile bizim için daha iyi.
Yani bu kararın olması en doğru karar bence biz öğrenciler için. Hem yani otobüs fiyatları malum. Onun dışında mesela üniversite şehrinde yani okuyorum ben, Bandırma'da okuyorum. E, fiyatlar orada aşırı derecede fazla. O konuda zorlanıyorum. Onun dışında e, bu konuda mesela faizleri olmadan ödenecek ancak kimisinde doğru mu değil mi bilmiyorum. Mesela e, ödemesi gereken on altı ise faiziyle, faiziyle birlikte, yani şu anda rakamları sallıyorum, yirmi ise o karardan sonra e, hesapta yirmi bin olarak gözükmüş mesela. Yani bu konuda bir hata mı var yoksa yani ne var bilmiyorum.
Aslında yerinde bir karar değil benim için. Hiçbir şekilde bence K Y K borçlu bir şey olmaması gerekiyor. Ben e, geri ödemesini almıştım K Y K'mı ve herkesin bu şekilde alması gerekiyor. Neden diye sorarsanız zaten öğrenciler bu devirde çok fazla kötü geçiyor ve bu ekonomiden kaynaklı aşırı kötü durumdalar. Yani bir öğrencinin bir markete girip bir domates, bir e, biber vesaire her şeyi birer adetle alması zaten çok kötü bir durumken bir de bunları borçlandırması zaten çok saçmaydı. Yani faizlerin kaldırmasını desteklemiyorum diyebilirim. Hiçbir şekilde bence borçlandırılmaması gerekiyor.
Yani kaldırılması gerçekten güzel bir şey yani. Çünkü bizim öğrencilerimiz zaten bu zamana kadar hep yemek parası o bu yani burada yurtlarda yer olmuyordu, ev kiralıyorlardı. Çok sıkıntı çektiler. Bu tarz şeylerin olması güzel bence.
Normalde devletin bize bunu kredi olarak değil de normal burs olarak vermesi lazım. Ama ve lakin bizim ülkemizde çok fazla üniversite öğrencisi olduğu için, hani ipini koparan üniversiteye girdiği için böyle bir karar almışlar ama yanlış bir karar zaten. Baştan yanlış bir karar. Ee, ana para normal. Olması gereken bu yani. Bu şartlara göre bu normal ama bu geç kalınmış bir karar. Yani mesela benim arkadaşıma kaç milyar geldi? otuz altı bin T L geri ödemesi yetmiş iki, yetmiş iki bin T L'de, yani yüzde yüz bir efektif oranı vardı. Yani doğru bir karar ama geç kalınmış bir karar.
C H P sundu zaten. Ondan sonra yaptılar. Yani başka bir şey demiyorum. Her şey ortada zaten.
Şu an yani uygun, evet, yani çok fazla bir yüklenmedi millete. Ama yani bu gelen faizlerden sonra da bu yani kaşıkla verip çomçayla almak gibi oluyor. Yani öyle bir de- deylem var yani. Yani hep yani bence her gün zam üstüne zam ekliyor. Yani bu bence çok küçük bir, bir şey olarak kaldı böyle.
Yani şöyle mi söylemeye çalışıyorsun, doğru mu anlıyorum? Şu ekonomik düzende, şu anki ekonomik şartlarda bu faizlerin geri ödenmemesinin aslında bir anlamı kalmıyor.
Yani aynen, o bir anlam kazanmadı.
Yani biraz geç olan bir karar ama Daha ben K Y K'ya başvuru yapmadım. Ee, şey nasıl diyeyim? Tercih yapıldıktan sonra yapılıyor ya bunlar. O yüzden bilmiyorum yani şu an pek bir şey düşünemiyorum açıkçası. Ama geç olan bir karardı bence. Yani öğrenciyim sonuçta ben. Bana bunu yapması lazım. Yani hiç geri ödeme almadan. Yani mesela daha haber görmüştüm İstanbul'da yetmiş bin öğrenciye sanırım dört buçuk bin lira e, destekte bulunacakmış ve geri ödeme almadan. Yani bence böyle bir şey yapmaları gerekiyor.
Yani şimdi şöyle, zaten ülkemizde istihdam olayları belli. Ekonomi belli, çalışan insan sayısı belli, mezun olan öğrenci sayısı belli. Yani ciddi anlamda bir yığılma var. Mesela ben de şu an üniversite mezunuyum. iki bin on dokuzdan beri mezunum ama e, neyse ki kredi almadım ben. Burs çıkmıştı bana. Kredi almadım ben. E, şimdi kredi alıp mezun olan öğrencilerin iş bulma olanakları çok çok fazla düşük. E, çünkü zaten e, ekonomimizin iki bin yirmi iki yılına göre ciddi anlamda kötü olduğu bir durumdayız. Yani bu noktada faizlerin yansıtılması bence zaten mantıklı değildi. Yani öğrenci iş bulsa dahi o faizinin enflasyonu baz alınarak e, kredi borçlarını geri ödemesi doğru değildi zaten. Yani sistem düzeldi diyorum. Yani pek bir şey olmadı aslında. Olması gerekene tekrar geri dönüldü.
Yani iyi oldu ama ben e, tamamen K Y K borçlarının silinmesini istiyordum. Çünkü <laughs> ödeyemiyoruz yani. Ben e, iki yıllık üniversite bitirdim. Bitti, iki sene geçti. Hala atanamadım da. E, ödeme şansım da yok şu an için. Daha sürecek o. Ha, ne olur iki sene daha faiz biner tekrar silinirse belki öderiz <laughs> o zaman atanırsak. Ama ben tamamının silinmesi taraftarıydım. Ama bu da iyi oldu yani.
Geç kalınmış bir karar, daha erkenden alması gereken bir karardı. Yani öğrenciler bu ülkede eğer borçla okutulacaksa ya da öğrencilere verilecek bir paranın üzerine gidip faiz alınacaksa zaten gariban öğrenciler nasıl okusun? Geç alınmış bir karar çok doğru bir karar ve çok zamanda daha erken alması gereken bir karardı bence. Doğru bir karar. Ne diyebilirim başka? Daha daha güzel şeyler yapılsın öğrenciler için. Bence hiç alınmasın öğrencilere verilen bütün krediler olsun. Hatta öğrencilere öyle bir destek çıkması gereksin. Karşılıksız, faizsiz, ödeneksiz destek çıkması lazım öğrencilere karşı.
Normal değerlendiriyorum. Çok aldı, aldığı parayı ödeyecek. Bir saniye. Aldığı parayı ödeyecek. Normal.